Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'tan olduğumuz seriden devam ediyoruz. Arkadaşlar bu sefer Brawl Stars'ta Edgar'la istediğimiz karakterle oynayacağız. Böyle videoların serisinin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmadıysanız hala da olabilirsiniz. Videoda beğenmeyi unutmayın. Evet, şimdi Star Hediyesi açacağız. Birden önüne çıktı. Bok çıkacak. Bok çıktı arkadaşlar, gördüğünüze göre. Çok güzel. Dükkana girelim. Hadi bismillah. Ücretsiz alalım bunu. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi efendim, gizemli. Efsane. Bak ya. Hadi. Uy. Uy. Kostüme bak. Fıstık gibi. Arkadaşlar baya beğendim. Yani o şey de çıktı. Hani emojisi de çıktı. Hani güzel. Bir bakalım. Nerede? Bizim maymunumuz. Nita. Baya güzel bence. Nita yükseltsem mi bir düşüneyim yani. Aslında şimdi hala onu yükselttim ben. Ama şu anda Edgar'la oynayacağım. Savaş topu değil ya. Savaş topu olmasın. Diğer savaş topu yaparız arkadaşlar. Böyle bir şey yapalım. Aa, ben niye buradan girip yeniden çıkıyorum? Başlayalım tek savaşı. Bayağı arkadaşlar bu güncelleme söylemeyi unuttum. Bu güncelleme bayağı güzel. Şu önde gördüğünüz karakter. İsmini unuttum ya. Bayağı güzel yani. Bir de full max güç. Onunla da oynayacağız arkadaşlar.
Can't believe I have to do this. Back on the grind.
Bok mu ye? Orada birisi var. Evet, Leon Baba geldi. Şimdi bizi öpecek. Abi bu kostüm benimdir abi.
Ew. Back on the grind.
Hey! Lan Leon'un anlamı. Leon beni öper. Ha. Şuraya bir gitsin. Oraya ben gittim, onlar orada öldürsün birbirini. Şarkı da değiş. Ananam. Yani bir adam o challenge için o kadar. Hayır, size yeni gelen karakteri göstereyim, durun.
Boring.
Let's make things interesting.
İsmi ne? Buz ışık yolu. Buz ışık yolu ne? Kanat modu. Bunun bütün modları var, ben bunu biliyorum.
Blast off!
Evet, bir elmasım var çünkü arkadaşlar kostüm almıştım ben salak gibi. Ama güzel kostüm yani. Neyse. Tamam dayı.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Benim en çok sevdiğim şey modu arkadaşlar. Kanat modu. Bakın bak bak. Öldüm al.
Thank you, thank you. No, please hold the applause.
Arkasına bir daha kanat. Ama bu da güzel ama şu duvarların arkasından vuran. Ana adama bak. Oo! Tam da zamanında öldürdüm.
I'd call that a success.
Ama dur.
Maximum power!
Neredesin? Sen ne ara oraya gittin? İnternetin al. İnternet nasıl tutmuyor arkadaşlar? Oyuna girdim çıktım, yeniden girdim, bu geldi.
Rare.
Ha, bok çıktı. Her zamanki gibi şahsi bok çıktı arkadaşlar. Bu el oynamalık bir yerde atalım. İnternet gitti, beni de birden oynattı. Galiba beni öldürdüler, öptüler. Bu yılbaşı sezonu çok güzel. Bu arada bu karakter gidiyormuş, 50 gün kalmış. Şu anda 49. gündeyiz galiba. O yüzden iyi kullanın arkadaşlar. Bismillah diyelim.
Buzz Lightyear to the rescue!
Ben internetsiz odaya gitmişim. Bu odada internet çekiyor. Wow. Ana ne onu fırlattığını söyleseydin o kızı keri.
Ho!
Almak zor olabilir. Ne alırız zaten, adama bak bir de bana bak. Hop kaçma lan. Adam kaçma, ben kaçamam. Adamın bir vuruşu benim canımın yarısını götürüyor. Oh, Allah razı olsun. Şimdi ben de seni öldüreceğim. Kaçma kaçma. Mal.
Thank you, thank you. No, please hold the applause.
Tank gidiyor bu arada bu. Fark ettiyseniz. Neredesin dayı oğlu?
Adam dibime girmiş, ben nereye gidiyorum? Fare beni öper ya.
Ho!
Abi valla banka boş değil. Yuhu ye. Çok güzel oluyorsun. Dördüncü olduk ama. Ben de hep en mal gibi en güçlü karakterlere gidiyorum.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Bir de top oynayalım. Top. Başlayalım. Lan Poco ne? Asaf diyor ki Brawl Stars'ın en güçlü karakteri Poco.
Buzz Lightyear at your service.
Lan oğlum ne Poco'su? Brawl Stars'ın en güçlü karakteri Poco mu olur? Yenileceğiz ha kesin. Oh yeah, come on baby. Hepiniz o El Primo golü attı. Vallahi ben niye maç oynadım ya?
Buzz Lightyear to the rescue.
Mına or yok or. Zikari, El Primo, Max. Vallahi ya ben niye savaş moduna girdim?
Buzz Lightyear to the rescue.
Poco koniki. Bak götten vurmuyor. Yani oyuna daha yeni başladı. Kendimizi geliştirmemiz lazım.
Buzz Lightyear at your
Değiştir şunu. Vallahi ya, o kadar şey nasıl aldım ben? 2 gol yedik dayı. Vallahi şu kutular hareket ediyordu. Ha, oynuyor. Ben karakterlerin isimleriyle hitap etmeyi sevmiyorum öyle. İsim, hayvan ismini söylüyorum. Mesela dinozor.
I'm Buzz Lightyear.
<laughs> Hiç gülesim yoktu. Yok ayı da olsun daha güzel olur.
Mission accomplished.
Ben öldürdüm ha, sen öldürmedin, gel.
Mission accomplished.
One place. Allah.
Turbo boost activate.
İkili çıktı. 4 oldu. Şunu da alırsak 5 oluyor arkadaşlar. 6 olduk. Aa buz.
My mission's complete.
Sol benim için kırdığın için. 10 olduk arkadaş. Hangimiz yener? Şöyle ben direkt. Uy tam da ikisini ben aldım ha. Güzel yaptık. Yendim. Bunu açalım bir.
Buzz Lightyear, come in peace.
Açalım.
Sans. Siktir git. Hüzeyfe oldum biliyor neyse.
Let's make things interesting.
Bilerek yapıyor ha. Neyse girelim elimize. Hadi bismillah diyoruz, başlıyoruz.
Batteries are fully charged and ready to go.
Evet başlayalım. E ben ama ne yapıyorsun sen dayı? Adama bak cinlendi bismillah. Gel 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 gel. Hadi sen zahmet etme ben gelirim. Öyle vuruş mu olur oğlum, sen hiç ultin bitmiyor mu ya? Allah Allah. Ah, dur dur götüme gir gel. Gel, götüme gir götüme gel. Gir, gir. Bir nasıl öldürdün? Canım şu anda 240 haberiniz olsun. Ay, Kuzi Kerry. Kendimi öldürdüm malım ben. Mallık yaptım. Valla mallık yaptım ya. Frank'i bayağı yükselttim arkadaşlar. Sevdiğim karakter olduğu için videolar gelecek.
Roger that.
O kim lan? Ya bunda herkes ne uçuş moduna seçiyor? İstemiyorum ya. Ben istemiyorum diye onlar da yapmayacak. Ben de mallık yaptım. Ya gel piv. Gıcık sesli yaratık. O beni öldürür ya. Kolum niye öyle bu arada? Kolum niye öyle lan benim? Küçük kedi. Gel buraya. Gel biraz yakından oynayalım. Neredesin? Bunlar nerede öyle uzağa gidiyor arkadaşlar? Adama bak 2 saniyede sanki ışınlanıyor. Kaçma. Bir de arkadan kala fotoğraf koyuyor. Koruyor ne koyuyor. Ben de bunlar gibi mal oldum ayıcını. Kara delik. Bu ne, iki tane pipi var ama hangisini vurayım? Ay, öldüm öldüm. Ya ben niye bu kendi karakterim? Bir Frank seçelim, bir Frank babayı seçelim ya. Çok çıktı. 106 ne dayı ya? Frank nerede? Frank hangi karakteri alsak lan? Ne zaman Frank karakterini seçsem onu kasıyor baksana. Başlayalım.
Başlayalım. Aynı taşlı cadı gibidir bu. Güzel yani. Şu kulaklı 4-5 kulaklı Çin yazılı olan salak kim? Evet, çok güzel. Öldük. Daha oyuna başlamadan öldük. Bu hatırladın mı beni? Bu öldü, beni görmeden öldü yavrum. Vay vay, anasını görmeden öldü. Hiç sana ultimi boşa harcayamam valla. He, bok atarsın. Ben gördüm ha orada. Buradasın. Nereye kaç? Oğlum bu hesaplaşma nasıl 100 malım? He şey. Tamam gel. Hop. Ona öl. Allah. Allah delireceğim ya. Onlar rakibim çok hızlı vuruyor. Frank vurana kadar zaten büyül oluyor. Son bir tanelik yani. Lan ben de bu kadar hayal. Nasıl geri? Nasıl geri? Nasıl geri? La. La la. No. Ay ay. Bu arada Charlie de var bende. Bu var. Bu var, bu var. Bu var. Bu mu daha güzel? Şimdi bir karar versin. Bu kötü ya. Güzel ama bu en güzeli yani. Bu mu? Bu ne alaka? Bu mu? Bence bu. Pikal oynayacağız, pikale. <laughs> Nita. Ben ne diyorum? Oğlum ben olduğum yerlerde niye Frank geliyor, benim olmadığım yerlerde Frank gelmiyor dayı? Mal şöyle vuracaksın.
Eline sıçayım senin. Aynı geyik gibi. Kızım ye, kızım ye, kızım ye, kızım ye. Oğlum adamların öyle güçlü karakteri var ki benim aldığım karaktere bak. Güzel bir tane karakter seçelim.
Invisibility!
Leon'un kedilisi var ama.
We can do this!
Leo sana güveniyorum. Bu eli de inşallah galip yaparız. Poh yaparız. Poh. Oğlum bu ne? <laughs>
Time to brawl!
Bak adama bak, adamın aksesuarı dolana kadar 1500 9. hatta 10. oldum say. Bir eksi.
Is that Spike?
Siktir git.
Batteries are fully charged and ready to go.
Hakikaten benim şu anda biriktirdiğim kargam yok. İşte bu. Bunu seviyorum ama herkes bunu almış işte. Baba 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 tipine sıçtım. Bu da yeni gelmiş ya. Başka?
Oh, breathe in the awesomeness.
Vardı oha, daha bu 2 ay 3 ay önce çıktı. Bu da vardı. Oha bu kaç yıl, bir yıl falan oldu, abartmayın herhalde. Bu aralar o kadar da değil, ünlü olmuyorlar.
Pinch them into submission.
Evet ya kuzu. Bu zaten geçen sene çıktı mod olarak.
Activate tunnel vision! Signal deficient.
Kargayı seçecektim ama
Oh, last time I fired my gun, I was at the
bu vardı.
To
academy.
Bu da vardı.
brawl or not to brawl?
Poki.
Was that a question?
Lan. He ben doğru. Poki. Lan sen siktir, seni seçmiyorum. Sen de öldün. Daha oyuna başlamadan öldün.
Maximum power! To infinity and beyond!
FBI ne oğlum? Bir tövbe estağfurullah. Bir diyor ki yes, bir de diyor no, yok Allahu Ekber diyor. Herkes diye kırmızı, şimdi benim anlamam
To infinity and beyond!
Evet, kedi. O da bir şey mi görüyor? Dayı niye buraya geliyor? Senin Neyse arkadaşlar diyecektim de videoyu bitirecektim arkadaşlar ama çok çıkacağına eminim, çok çıktı. Neyse arkadaşlar, videonun serisinde gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Tam tam.